Tabii ki de 2027 yılında tekrar birlikte olacağız.
Tekrar gelmek istiyoruz, evet.
Yani evet, eğer çok böyle force majeure bir şey olmadığı sürece evet, görüşürüz diye düşünüyoruz.
Tekrardan birlikte olacağız.
Biz bundan sonraki önümüzdeki 3 sene Pharmaist Fuarı'na katılmayı planlıyoruz.
Severek katılacağımızdan hiç şüphem yok açıkçası.
Katılımcıların, ziyaretçilerin özellikle bilinçli olması, hedef odaklı bir fuar olması bizi ve firmamızı etkilediği için 2027'de de buluşmak üzere.